Öncelikle açıklama bölümünde vermiş olduğum linkten güncelleme dosyalarını indiriyoruz. İndirdiğimiz dosya konumuna gelip sıkıştırılmış olan bu dosyayı açıyoruz. İçerisinden 6 adet dosya ve klasör çıkacak. Bunların hepsini kopyalayıp SD kartımızın ana dizinine gönderiyoruz. Burada en önemli şey SD kartın ana dizine atmamız lazım. Herhangi bir klasörün içine atarsak yazıcı bunu okumayacaktır. Görmüş olduğunuz gibi ana dizinde kopyalandı. SD kartımızı güvenli bir şekilde kaldırıp kuruluma başlayabiliriz artık. Yazıcı kapalı durumdayken SD kartımızı takıyoruz öncelikle. Daha sonra yazıcımızı açıyoruz. Ve yazıcı kendi kendine dosyaları görüp kuruluma başlayacaktır. Yaklaşık olarak 3 dakika sürüyor kurulum. Bu güncelleme ile birlikte yazıcıdaki Z eksen sorunu tamamen ortadan kalkıyor. Menüde bazı değişiklikler var, görsel değişiklikler ve birkaç özellik daha eklenmiş. Kurulumdan sonra bunları da şimdi beraber inceleriz. Evet, şu an güncelleme tamamlandı. Yazıcımız açılıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi menümüz değişti tamamen.
Evet, görmüş olduğunuz gibi eğer güncelleme ile ilgili herhangi bir sorun yaşarsanız yorumlar kısmında yazıp yardım isteyebilirsiniz. Teşekkürler.